Polis dosyayı kapattı. Aile umudunu kaybetti. Ama Müge Anlı telefonu eline aldığında kimse olanları tahmin edemezdi. Şimdi lütfen bu videoya beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye sizin desteğinizle mutlu sonla biten onlarca hikayeden sadece biri. Her beğeniniz, her aboneliğiniz bir başka ailenin umuduna dönüşüyor. Kış günüydü. Ankara'nın soğuk gecelerinden biriydi. Fatma Hanım karakolun önünde oturmuş, boş gözlerle karşıdaki binaya bakıyordu. İçeride komiserin sesi hala kulaklarında yankılanıyordu. "Hanımefendi, üzgünüm. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Artık bekleyebileceğimiz bir gelişme yok." 3 yıl. 3 yıldır kayıptı oğlu Emre. 17 yaşındaydı kaybolduğunda. Üniversite sınavına hazırlanıyordu. O sabah evden çıktı. "Anne akşam erken geleceğim" dedi. Bir daha görmediler. İlk günler umuttu. Polis harekete geçti, aramalar yapıldı, ilanlar asıldı, komşular sokak sokak gezdiler. Akrabalar her köşeyi aradılar ama hiçbir iz yoktu. Emre sanki dünyanın havada eriyip gitmiş gibi kaybolmuştu. İlk ay geçti, arama çalışmaları yavaşladı. İkinci ay geldi, artık sadece aile arayıp soruyordu. Altıncı ayda polis, "Hanımefendi, biz artık aktif arama yapamayız ama dosya açık kalacak" dedi. Fatma Hanım anlamıştı, vazgeçmişlerdi. Bir yıl sonra arkadaşları artık Emre'nin adını anmaz olmuştu. 2 yıl sonra akrabalar "Allah rahmet eylesin" der gibi bakmaya başlamışlardı. 3 yıl sonra polis o dosyayı tamamen kapattı. Ama bir anne nasıl vazgeçebilir ki çocuğundan? Fatma Hanım her sabah uyanıyor, oğlunun odasının kapısına bakıyor ve içinden "Bugün bulacağım onu" diyordu. Kocası Mehmet Bey artık konuşmuyordu bile. İçine kapanmıştı. Sanki evlerindeki hayat duruvermiş gibiydi. O akşam Fatma Hanım televizyonu açtı. Müge Anlı programı başlıyordu. Kendi varlıklarını görmüştü o ekranda. Kayıp çocuklar, mahzun aileler, gözyaşları. Birden içinde bir şey kabardı. Umut mu, çaresizlik mi, bunu bile ayırt edemiyordu artık. Ertesi sabah erkenden kalktı. Eşine "Ben İstanbul'a gidiyorum" dedi. Mehmet Bey şaşırdı. "Nereye gidiyorsun?" Fatma Hanım cevap verdi. "Müge Anlı'ya, o benim son umudum." Yol uzundu. Ankara'dan İstanbul'a otobüsle giderken Fatma Hanım pencereden dışarı bakıyor, geçen her şehirde oğlunu arıyordu sanki. Acaba burada mı? Belki şu kentte. Stüdyoya vardığında kalbi çılgınca çarpıyordu. Kapıda bir görevli karşıladı onu. "Hanımefendi, buyurun, Müge Hanım sizinle görüşecek." İçeri girdiğinde o meşhur stüdyoyu gördü. Işıklar, kameralar, o tanıdık masa ve Müge Anlı. O güçlü duruşu, keskin bakışları, kararlı sesiyle Müge Hanım masasının başına oturdu ve Fatma Hanım'a baktı. "Anlatın bakalım hanımefendi," dedi. Fatma Hanım o an ağlamaya başladı. 3 yıldır içinde biriktirdiği tüm acı, tüm çaresizlik, tüm umut, hepsi o gözyaşlarında akıyordu. 10 dakika ağladı. Müge Anlı bekledi. Acele etmedi. Çünkü biliyordu, bu kadının anlatacak çok şeyi vardı. Sonunda Fatma Hanım konuşmaya başladı. Oğlunun son gününü anlattı. O sabah kahvaltıda ne yediklerini, Emre'nin ne giydiğini, çantasında ne olduğunu, her detayı 3 yıl sonra bile hatırlıyordu. Müge Anlı dinledi, not aldı, sorular sordu. Emre'nin arkadaş çevresi nasıldı? Bir sıkıntısı var mıydı? Maddi durumunuz nasıl? Ailede bir sorun var mıydı? Fatma Hanım her soruyu cevapladı. Hayır, Emre'nin hiçbir sorunu yoktu. Mutlu bir çocuktu, iyi bir öğrenciydi. Arkadaşlarıyla arası iyiydi. Evde herhangi bir kavga, bir tartışma yoktu. O zaman neden kaybolmuştu? Müge Anlı o soruyu sormadı bile. Çünkü biliyordu, bu kadının da cevabı yoktu. 3 yıldır aynı soruyu kendine soruyordu zaten. Program yayına girdi, kameralar açıldı. Müge Anlı izleyicilere döndü ve şöyle dedi. Değerli izleyicilerim, bugün yanımda çok özel bir anne var. 3 yıldır oğlunu arıyor, polis vazgeçti, devlet vazgeçti ama bu anne vazgeçmedi ve ben de vazgeçmeyeceğim. Stüdyoda bir sessizlik oldu. Herkes Fatma Hanım'a bakıyordu. O kadının gözlerindeki acıyı görebiliyorlardı. Müge Anlı devam etti. Emre 17 yaşında, Ankara'da Eryaman semtinde kayboldu 3 yıl önce. Şimdi 20 yaşında olmalı. İzleyicilerim lütfen dikkat edin. Bu çocuğu birlikte bulacağız. Ekrana Emre'nin fotoğrafı geldi. Yakışıklı bir gençti. Gülümseyen, neşeli bir yüzü vardı. Ama o fotoğraftan bakan gözlerde bir hayat vardı. Şimdi o hayat neredeydi? Program bittikten sonra Fatma Hanım oteline döndü. O gece uyuyamadı. Sürekli telefona bakıyordu. Bir haber gelecek mi? Bir ipucu bulunacak mı? Ertesi sabah Müge Anlı'nın ekibinden bir arama geldi. Hanımefendi, bir ihbar var. Konya'dan biri aradı. Emre'ye benzeyen birini görmüş. Fatma Hanım'ın kalbi durdu. Emin mi? Diye sordu. Gidip kontrol edeceğiz. Siz bekleyin dediler. O gün Fatma Hanım için asırlar gibi geçti. Saatler dakikalara, dakikalar saniyelere dönüştü. Her saniye bir ömür gibiydi. Akşam oldu, telefon çaldı. Müge Anlı'nın ekibiydi yine.
Hanımefendi, maalesef o çocuk Emre değilmiş ama aramaya devam ediyoruz. İlk hayal kırıklığı. Ama Fatma Hanım pes etmedi. İkinci gün İzmir'den bir ihbar geldi. Yine gittiler, kontrol ettiler, yine değildi. Üçüncü gün Antalya'dan, yine hayır. Dördüncü gün Bursa'dan, yine olmadı. Fatma Hanım her haberde umutlanıyor, her olumsuz cevapla bir parça daha kırılıyordu. Ama vazgeçmiyordu. Müge Anlı her program Emre'nin fotoğrafını gösteriyordu. İzleyicilerim, bu çocuğu bulana kadar durmayacağım diyordu. Ve gerçekten de durmuyordu. Bir hafta geçti, 10 gün geçti, 15 gün oldu. Hala bir sonuç yoktu. Fatma Hanım İstanbul'da kalmaya devam ediyordu. Mehmet Bey Ankara'dan her gün arıyor, gel artık eve diyordu. Ama Fatma Hanım gelmiyordu. Oğlumu bulana kadar gelmem diyordu. 18. gün tuhaf bir ihbar geldi. Trabzon'dan bir kadın aradı. Ben bir hastanede hemşireyim dedi. Burada hafızasını kaybetmiş bir genç tedavi görüyor. Emre'ye çok benziyor. Müge Anlı'nın ekibi hemen harekete geçti. Bu sefer Fatma Hanım da onlarla gitmek istedi. Hayır hanımefendi, siz bekleyin. Eğer o ise biz sizi hemen haberdar ederiz dediler. Ama Fatma Hanım kabul etmedi. Hayır, ben de geliyorum, o benim oğlum, onu görmem lazım. Trabzon'a vardıklarında hastaneye gittiler. Doktor onları karşıladı. Bu genç 3 yıl önce bir kaza geçirmiş, kafasına ağır travma almış, hafızasını tamamen kaybetmiş, kim olduğunu, nereden geldiğini hiç hatırlamıyor. Fatma Hanım'ın elleri titriyordu. Görebilir miyim onu? Odaya girdiklerinde pencere kenarında duran bir genç gördüler, sırtı dönüktü onlara. Dışarı bakıyordu. Doktor Emre dedi. Genç döndü. Fatma Hanım o yüzü görür görmez yere yığıldı. Oydu. 3 yıl sonra yüzlerce kilometre uzakta, farklı bir şehirde ama oydu işte oğlu, Emre'si. Müge Anlı'nın ekibi hemen Fatma Hanım'a yardım etti. Kadının gözyaşları sel olmuştu ama bu sefer mutluluk gözyaşlarıydı. Emre annesine baktı ama tanımıyordu. Gözlerinde bir boşluk vardı. Hafızası gitmiş, geçmişi silinmişti. Doktor açıkladı. Emre 3 yıl önce burada, Trabzon'da bir trafik kazasında bulunmuş. Yaya geçidinde bir araç çarpmış, kafasına çok ağır darbe almış, komaya girmiş. 2 ay sonra uyandığında hiçbir şey hatırlamıyormuş. Kimliği yoktu üzerinde. Biz de devlet hastanesinde tedavi ettik, sonra bir bakım evine yerleştirdik. Fatma Hanım ağlayarak sordu.
Peki nasıl oldu da kimse aramadı, kimse sormadı? Hanımefendi, biz kayıp ilanlarına baktık ama o zamanlar Emre'nin ilanı Ankara'da asılmıştı. Trabzon'a kadar ulaşmadı. Ayrıca kazadan sonra yüzünde şişlikler vardı. Fotoğrafa pek benzemiyordu o haliyle. 3 yıl. 3 yıl boyunca Emre burada, bir bakım evinde, tek başına kim olduğunu bilmeden yaşamıştı. Her gün uyanıyor, aynaya bakıyor, o yüzü görüyordu ama bunun kim olduğunu bilmiyordu. Anne, baba, yuva, aile, hiçbir şey hatırlamıyordu. Fatma Hanım oğlunun yanına yavaşça yaklaştı. Elini uzattı, yüzüne dokundu. "Emre, benim oğlum" dedi. Sesi titriyordu. "Ben senin annenim. 3 yıldır seni arıyorum." Emre kadına baktı. Gözlerinde bir şey kıpırdadı. Tanıma mı, yoksa sadece merhamet mi? Belli değildi. Ama sonra bir şey oldu. Fatma Hanım bir ninni söylemeye başladı. Emre küçükken ona söylediği bir ninni. Dandini, dandini, danalı bebek. Emre'nin gözleri doldu. Bilmiyordu neden. Ama o ses, o melodi içinde bir şeyleri uyandırıyordu. Tanıdık geliyordu. Sanki çok uzaklardan, çok eskilerden bir yankı gibiydi. Ve o an gözyaşları aktı. Annesine sarıldı. Hafızası gelmemişti belki ama kalbi hatırlıyordu. Yüreği tanıyordu annesini. Doktor izliyordu bu sahneyi. Müge Anlı'nın ekibi kameraya alıyordu. Herkes ağlıyordu. Fatma Hanım oğlunu bırakmıyordu. 3 yıl hasreti sarılıyordu o sarılışta. 3 yıl acı, 3 yıl bekleme, 3 yıl umut. Hepsi o kucaklaşmada birleşiyordu. Müge Anlı telefonda durumu öğrendiğinde stüdyoda ayağa kalkmış, "Bulundu, Emre bulundu" diye bağırmıştı. Stüdyodaki herkes alkışlamıştı. Müge Hanım'ın gözleri yaşlıydı. "İşte bu" demişti. "İşte bu yüzden ben bu işi yapıyorum." Ertesi gün Fatma Hanım ve Emre Ankara'ya döndüler. Mehmet Bey havaalanında bekliyordu. Oğlunu görünce dizleri titredi. Koştu, sarıldı, ağladı. Emre onları tanımıyordu hala. Ama onların sevgisini hissediyordu. O kucaklaşmalarda, o gözyaşlarında, o bakışlarda bunların kendi ailesi olduğunu biliyordu. Günler geçti. Doktorlar Emre'yi tedavi etmeye devam etti. Hafızası tamamen geri gelmedi. Ama kısmi kısmi hatırlamaya başladı. Bir koku, bir ses, bir görüntü, her biri geçmişten bir parçayı geri getiriyordu. Bir ay sonra Müge Anlı onları stüdyoya davet etti. Program canlı yayına girdiğinde Emre ve ailesi stüdyo girdiler. Alkışlar koptu. İzleyiciler ayakta alkışladılar. Müge Anlı Fatma Hanım'a sordu. "Nasılsınız?" Fatma Hanım cevap verdi. "Müge Hanım, siz olmasaydınız ben oğlumu bulamazdım. Polis vazgeçmişti, devlet vazgeçmişti. Ama siz vazgeçmediniz, siz inat ettiniz. Ve işte oğlum burada, yanımda."
Müge Anlı gülümsedi. "Hanımefendi, ben sadece bir araç oldum. Asıl kahraman sensin. 3 yıl pes etmedin. İşte bu anne sevgisi, işte bu iman, işte bu umut. Ben her şeyi hatırlamıyorum ama biliyorum ki bu insanlar benim ailem ve biliyorum ki onlar beni çok seviyorlar. Hafızamı kaybettim ama onları kazandım. Sanırım bu hayattaki en büyük şans." Stüdyoda kimse konuşamadı. Gözyaşları vardı sadece. Mutluluk gözyaşları, zafer gözyaşları. Çünkü bu sadece bir vaka değildi. Bu bir annenin savaşıydı. Sistemle, zamana karşı, çaresizliğe karşı verdiği bir savaş. Ve kazanmıştı. Polis dosyayı kapatmıştı. Ama bir anne dosyayı asla kapatmamıştı. Ve işte sonuç ortadaydı. Müge Anlı programın sonunda izleyicilere döndü ve dedi ki, "Değerli izleyicilerim, bu program sizin programınız. Sizin ihbarlarınız, sizin dikkatiniz, sizin yardımınız. Onlar olmasaydı Emre bulunamazdı. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve unutmayın, hiçbir zaman pes etmeyin. Umut en son sönen ışıktır." Bugün Emre ailesiyle birlikte mutlu bir hayat yaşıyor. Hafızası kısmi olarak geri geldi. Üniversiteye başladı, hayata yeniden tutundu ve her gün annesine şunu söylüyor: "Anne, seni hiç bırakmayacağım." Bu hikaye bize şunu öğretiyor. Devlet vazgeçebilir, sistem vazgeçebilir, insanlar vazgeçebilir ama bir anne asla vazgeçmez. Ve bazen bir mikrofonun, bir kameranın, bir stüdyonun gücü tüm sistemi alt edebilir. Müge Anlı sadece bir sunucu değil, o umudun sesidir, çaresizlerin son duraktır. Ve bu hikaye onun binlerce hikayesinden sadece biri. Polis vazgeçmişti ama Müge Anlı vazgeçmemişti. İşte fark bu.